Ve geldik dördüncü sorumuza. Demişiz ki burada ayrıt uzunlukları x ve 2x olan bir kartondan demişiz arkadaşlar şundan. Taban ayrıtı x olan kapaksız bir kutu yapılıyor. Yani bu ne anlama gelir? Bunun taban alanı x kare olacak. Yani şöyle bunu x'e x diye böldüğümüzde arkadaşlar burası tabana kullanılmış. Sonradan gördüğünüz gibi arkadaşlar eşit şekilde yükseklikleri var. Yani her parçanın yüksekliği birbirine eşit. Dolayısıyla şu elde edilen parçadan ne yapmış? Toplamda 4 tane birbirine eşit. Yani x bölü 4, x bölü 4, x bölü 4, x bölü 4 olacak şekilde parçalar kesmiş. Ve üst üste yapıştırmıştır. Kutunun hacmi 128'dir demiş. Bir kere kutunun taban alanı x çarpı x. Evet yüksekliği ne olacaktır dedik arkadaşlar şu parçalardan dolayı x bölü 4 olacak. İşte bu bize 128 olarak verilmiş. Daha sonradan şurası x'in küpü yapacak. 4'ü karşı atacak olursak arkadaşlar ne gelecek? 512. Bu x'in küpü. Bu da 2 üzeri 9. Bunları sadeleştirsek burada 3 gelecek. 2 üzeri 3'ten de arkadaşlar 8 gelecek. Bizden x'i istemişti. Doğru yanıt d seçeneğidir.